Merhabalar, güzel ülkemin, biricik ülkemin sevgili hanımefendileri ve beyefendileri. Çok uzak bir yerden sesleniyorum size bugün. Aslında bir konuğum olacaktı ama zaman yolculuğu yaptım diyebilirim. Ben rüyamda Rus steplerine gittim. Oralarda dolaştım gördüğünüz gibi kıyafetlerimden ve de uyandığımda kendimi Çemberlitaş'ta buldum. Dolayısıyla hala kendime gelebilmiş değilim. Sürçülisan eylersem affola diyeyim şimdiden. Çünkü bir konukla program yapmaya niyetlenmiştim ama olamadı. Rus steplerinden ne gördüm, neler gördüm? Elbette savaşı görmedim ama savaşın yankılarını gördüm. Elbette ne kadar acı verdiğini, ne kadar tahrip ettiğini gördüm. Ve de halimize şükretmemiz gerektiğini düşündüm. Değerli dostlarım, çok güzel bir yerden sesleniyorum size. Şu anda yanımda kamerayla yardımcı olan arkadaşım Burak, İsmail Başduş ve Ergül Önder'e çok teşekkür ediyorum. Beni çok güzel yerlerde kare almam için, fotoğraf almam için gezdirdiler, zaman ayırdılar. Şimdi konuya gelirsek, dün, önceki gün, 2 gündür, 3 gündür hep kadın haklarından söz ettiniz. Sosyal medyada, hesaplarınızda, sayfalarınızda, YouTube'da. Ama bir tek ben paylaşmadım. Neden mi? Paylaşımlarla kutlanan özel günlere ben katılmıyorum. Kutlamak istiyorsam eğer, o değer her neyse, kutlanması gereken o değer her neyse, onun için bir emek harcamış olmam gerektiğini düşünüyorum. Ve ben seçme ve seçilme hakkını Avrupalı kadınlardan önce bize verdiği için ve seçme seçilme hakkımı bu yaşıma kadar hep kullanabildiğim için Atatürk'e, başta Atatürk'ümüz olmak üzere, Cumhuriyetimizin kurulmasında emeği geçen bütün silah arkadaşlarına ve de Anadolu'nun o tevekkül sahibi insanlarına diyorum ki ruhunuz şad olsun. İyi ki bize böyle bir ülke bıraktınız, iyi ki bize böyle bir cumhuriyet bıraktınız. Efendim, şimdi Kadınlar Günü'nü kutlamam için dedim ya, bir şeylerin olması lazım, emek vermem lazım. Ben Kadınlar Günü'nü kutlayabilmem için kendimi güvende hissetmeliyim. Ben çocuklarımıza sahip çıkabilmeliyim ki kadın hakları ve çocuk hakları var diyebileyim.
Ben seçmen ve seçilmen olabildiğim gibi bir birey olarak da toplumda iki yüzlülüğünü her zaman dile getirdiğim toplumda var olmayı eğrimle doğrumla, daha doğrusu kendi doğrularımla var olmayı sürdürebileyim. Ancak o zaman ben kadın haklarını savunabilirim ve de kutlayabilirim. Şimdi mi niye kutlamıyorum? Çok kolay, çok basit cevabı. Çünkü ben kendimi güvende hissetmiyorum. Çünkü gece sokaklarda yürüyebilen kadınların sayısı çok mu az? Çok az. Çünkü çocukları koruyamıyoruz. Çünkü kadınları koruyamıyoruz. Hepsi ya bir silaha, kurşuna kurban gidiyor ya da tecavüze uğruyor ve sonrası da parçalanarak vahşice katlediliyor. Bu yüzden ben sözü dönüp dolaştırıp yasa koyuculara getirmek istiyorum. Yasa koyucular, sesimi duyar mısınız, duymaz mısınız bilmiyorum. Ama ben kadın hakları gününü kutlayamadım. Çocuk hakları gününü de kutlayamam. Çocuklarımız güvende değil, korunaklı değil, koruyamıyoruz. Ne çocuklarımızı koruyabiliyoruz, ne kadınları koruyabiliyoruz. Eğer kendi başına bir birey olabilmişse ya da kendi başına bu toplumda burnunun dikine dikine giderek deyimini kullansalar bile onun için var olmayı sürdürebilmişse ancak o zaman ben kadın haklarını kutlayabilirim. Öyle cuma mesajları paylaşıyorsunuz ya hani, ondan sonra da oturup telefondan temizliyorsunuz. Cuma mesajları paylaşır gibi kadın haklarının görselleriyle kutlama olmaz arkadaşlarım, olmaz değerli dostlarım, olmaz. En azından ben kendim için olmaz diyorum. Çünkü başa dönersem kutlayabilmem için benim korunaklı olduğumu, benim haklarımı koruyan bir devletim, bir merci olduğunu bilmem gerekiyor. Evet, devletimi, milletimi çok seviyorum, bayrağımı çok seviyorum. Sözüm asla oraya değil. Ama yasa koyucuların verdiği o boşluklardan ötürü hukukçular hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Yapılan kötülük hepsinin yanına kar kalıyor. İyi ki ben siyasetçi değilim. İyi ki siyasetçi değilim. İyi ki siyasete soyunmadım. Çünkü o çocuk tecavüzcülerini ibret olsun diye aha şu Çemberlitaş'ın meydanında sallandırırım. Bak bakalım bir daha yapabiliyorlar mı? Hadi bakalım bir daha yapabiliyorlar mı? Efendim, kendi çocuklarımızı koruyamadık dedim. Yasa boşluğundan ötürü dedim. Hukukçular bir türlü karar veremiyor, ceza veremiyor dedim. Verilse bile 3 gün sonra serbest kalıyor ve aynı hatayı gene işliyor dedim. Peki adalet nerede? Adalet nerede mi? Yasalarla vicdan arasında bir yerde sıkışıp kalmış yer durumda adalet yok.
Gören varsa, rastlayan varsa bana da bildirsin. Gazze çocukları, uykularımdan sıçrayarak uyanıyorum o çocuk ölümlerini gördükçe. O çocukların ruhları ölmedi. Her biri kanatlı melek olarak bütün evrende, her bir köşesinde dolaşıyor. Hatta hatta onların ağırlığını üzerimde hissediyorum. Kendimi o kadar sorumlu hissediyorum ki. Ama yazıklar olsun bu dünyaya ki, yazıklar olsun bu bütün 68 ülke var. Yeni İpek Yolu projesinde yer alan 68 ülke var. Peki bu ticaret anlaşmasını yaptınız da, peki bu projeyi hayata geçirmek için her türlü girişimi yaptınız da neden şu Gazze'nin gariban çocuklarını koruyamadınız? Neden İsrail'e dur diyemediniz? Diyemezsiniz. Amerika'da diyemez. Çünkü zaten istedikleri oydu. Çünkü zaten istedikleri Amerika'nın uzak vilayeti olan İsrail'i korumak amacıyla ve de oradaki petrole el koymak amacıyla orada yeni bir devlet kurdurmaktı. Yani Suriye, İran, Irak ve Türkiye. Türkiye'den de bir parça toprak alıp yeni bir Kürt devleti kurulacakmış. O zaman çocuklar korunurmuş. Allah cezanızı versin. Allah cezanızı versin hepinizin. İpek Yolu projesine ne kadar çok sevinmiştim, ne kadar çok mutlu olmuştum. Hani nerede? Nerede? Çocuklar nerede? Dünya seyrediyor, film izler gibi seyrediyor. O yüzden haklarını koruyamadığımız kadınlar da öldü ya, avuçlarının içine isim yazıyor çocuklar ya, anam babam beni bulsun tanısın diye. Koruyamadık. Koruyamadığımız canlının hakkı mı olur? Koruyamadığımız kadınların, çocukların hakkı mı olur? İyi ki benim ülkemde kadın hakları var ama Orta Doğu'da o da yok. O da yok ve o kadınlar canhıraş çığlıklarla evlatlarına sahip çıkmaya çalışıyor. Ve ben diyorum ki eğer bu dünya kıyameti yaşayacaksa şu anda yaşamalı. Belki yerin altı üstüne geldikten sonra altı daha güzeldir diye düşünmeye başladım artık. Belki insan olduğunu insanoğlu hatırlar da çocuklarına sahip çıkar diye düşünüyorum. İşte o zaman ben kutlayabilirim. Çocuk haklarını da kutlayabilirim, kadın haklarını da kutlayabilirim ve Atatürk'e bir kez daha minnet borçluyum diye söyleyebilirim. Efendim bugünlük bu kadar diyorum. Size Çemberlitaş'tan seslendim. Üç arkadaşıma, Burak Bey'e, Ergül Hanım'a ve İsmail Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Haftaya yeni bir programda görüşünceye kadar hoş kalın, hoşça kalın.